Şöyle göstererek oradan beraber
Çay mesela, çay çok sever. Bilmiyorum, çay yok orada.
Ee, biz çok seviniyoruz. Tabii ki sevinerek karşıladık. Ee, çünkü yaklaşık bir buçuk iki seneye yakındır e, okullar kapalı. E, okullar kapandığı takdirde tabii bizim de işlerimiz bundan çok büyük etkileniyor. E, neredeyse e, baya baya kötü duruma gelmiştik. Ekonomik açıdan biz esnaflar olarak gerçekten büyük sıkıntılar yaşadık. Hazırlıklarımız başladı. Çok büyük heyecanla e, bütün eksiklerimizi tamamladık. E, tedarik ettik olmayan ürünlerimizi. Heyecanla çocukların gelmesini bekliyoruz. Okulların açılmasını bekliyoruz. İlkokul, ortaokul, lise grubu olarak e, bütün eksiklerimiz tamam. Kalemlerimiz, çantalarımız, kalem kutularımız, boyalarımız hepsi hazır durumda şu anda. E, fiyat olarak da e, iki yıla yakındır neredeyse e, bir alışveriş olmadığı için biz de toptancılarla tabii çok büyük alışverişler içerisine girmedik. O yüzden hazırda bulunan ürünlerimiz var. Fiyatlarda da bu yüzden çok büyük bir fark yok. E, gayet ekonomik olacaklar. bir liradan başlayan kalemlerimiz var, e, silgilerimiz var. Her şeyimiz uygun fiyatlı ya. Kırtasiye listesi olarak düşünürsek, biz liste olarak baz alıyoruz bunu. Bir liste olarak düşünürsek yüz liradan yüz elli liradan başlayan listelerimiz tabii öğretmenlerin istediği, okulların talep ettiği, kullanmaya özellikle istenen markalar e, haricinde yüz yüz elli liradan başlıyor listelerimiz. iki yüz liraya, üç yüz liraya kadar listeler hazırlanabiliyor, oluşturulabiliyor. E, ama temel ihtiyaçlar işte kalem, silgi, çanta, e, çocuğun boyası dersek yaklaşık bir iki yüz liraya bulmadan ihtiyaçlarını karşılayabiliyor çocuklar.